Şefkat ol. Koşulsuzca, yönetmeden, yönlendirmeden. O zaman bu ıstıraplı dünyada bir şifa gücü olabilirsin. Güveniyorsan sen savaşmıyorsun demektir. Teslim olmak, yaşamı düşman değil, bir dost olarak görmek demektir. Nehre güvendiğin anda birden tadını çıkarmaya başlarsın. Güçlü rüzgarlar seni oraya buraya sürüklüyorsa onlara direnme. Onlar sen direndiğin için güçlü görünüyorlar. Rahatla ve bırak seni götürsünler. Onlarla git. Bütün olarak git. Sen cevapları ezberliyorsun ama hayat asla aynı soruyu tekrarlamaz. Aşk özgürlük verir. Eğer özgürlük ve aşka sahip olursan başka şeye ihtiyacın kalmaz. Elde etmişsindir. Sana yaşam işte bunun için verildi. Dünya bir gökkuşağı, zihin bir prizma ve varlık ise beyaz bir ışındır. Bilgelik kalpten gelir. Akılla ilgisi yoktur. Bilgelik varlığının en derin noktasından çıkar. Kafaya ait değildir. Aşkın seni harekete geçirdiği şekilde hareket et. Ayrılık kaçınılmaz bir sondur. Kimse istemez ama gereklidir. Çünkü hayat olduğu gibidir. Olması gerektiği gibi değil. Kendi deneyimine dayalı olmayan her şeyi sadece bir varsayım olarak kabul et. Bir şeyi bastırırsan o şey değerli olur. Daha fazla bastırırsan daha değerli olur. Bastırmazsan bütün değerini kaybeder. Her zaman ne varsa onu gör. Acele etme. Bir şeyi yanlış anlamaktansa anlamamak daha iyidir.
Sev ve daha derinden sev. Acı çek ve daha derinden acı çek. Tümüyle sev ve tümüyle acı çek. Çünkü saf olmayan altın bu yolla ateşten geçerek saf altına dönüşür. Zeka elde edilen bir şey değildir. O doğuştandır. O öze aittir. O hayatın yapı taşıdır. Öncelik sensin. Köklerine git. Kendini bul. Bir asi ol ve mümkün olduğunca çok sayıda asi yarat. Gelecekteki insanlığın altın bir gelecek yaratmasına yardım etmenin tek yolu budur. Anlamak, özgürleşmektir. Gerçek asi bir savaşçı değildir. O, anlayış sahibi bir insandır. Kendini kabul ettiğin an güzelleşirsin. Kendi bedeninden keyif aldığında başkalarına da keyif verirsin. Pek çok insan sana aşık olacaktır. Çünkü sen kendine aşıksın. Kadın ve erkek insanlığın tamamen farklı iki kategorisidir. Kıyaslanamazlar. Onları kıyaslama düşüncesi bile aptalcadır. Ve kıyaslamaya başladığın zaman işin içinden çıkamazsın. Birisinin hatası için kendini cezalandırmak aptalcadır. Sevgide minnettarlık, sevecenlik ve birlik duygusu vardır. Eğer bu üç duyguyu da hissediyorsan seviyorsun demektir. İnsanlar bir şey anlamadıklarında yanlış anlamaya başlarlar. Ego bir buzdağıdır. Onu erit. Onu derin sevginin içinde erit. Böylelikle o kaybolsun ve sen okyanusun parçası haline gel. Gerçek soru ölümden sonra hayat olup olmadığı değil, ölümden önce sen hayatta mısındırdır.
Benim tüm çabam her insan evladının kendisine ait olan ve önüne gelene dağıtmış olduğu öz saygısını geri vermektir. Her şeyi kabul eden insan neşeli olur. Böyle birisi şükran dolu olur. Varoluşa şükran duyar. Bütünlüğe şükran duyar. Bu kişi en üstündür. Neden korkuyorsun? Dünya sana ne yapabilir? İnsanlar sana gülebilir. Bu onlara iyi gelir. Gülmek her zaman bir ilaçtır. Sağlıklıdır. Sevgi bir tutku değildir. Sevgi bir duygu değildir. Sevgi, birisinin bir şekilde seni tamamladığının derinden anlaşılmasıdır. Gerçek disipline sahip bir adam asla biriktirmez. Her an öğrendiği şeyin öldüğünü hisseder ve tekrar cahil olur. Bu cahillik ışık saçar. İnsan anlamaya çalışacağına baskı kurar. İlişki kuracağına manipüle eder. Çünkü birisiyle ilişki kurmak büyük bir anlayış gerektirir. Ne kadar çok düşünürsen egon o kadar daha ortaya çıkar. Ego, geçmişte birikmiş düşüncelerden başka bir şey değildir. Sen olmadığın zaman Tanrı vardır. İşte yaratıcılık budur. Ego, toplumun yaratmış olduğu ve senin bu sayede oyuncakla oynamaya devam edebildiğin ve asla gerçek şeyi sormadığın bir kandırmacadır. Hiçbir şeye ayıplama. Aksine onu kullan. Herhangi bir şeye karşı olma. Nasıl kullanılabileceğinin ve dönüştürebileceğinin yollarını ara. Sakın unutma. Ne zaman karşına bir seçenek çıksa, bilinmeyeni, riskli olanı, tehlikeli ve güvencesiz olanı seç. Hiçbir zaman zarara uğramazsın.
Güçlü rüzgarlar seni oraya buraya sürüklüyorsa onlara direnme. Onlar sen direndiğin için güçlü görünüyorlar. Rahatla ve bırak. Seni götürsünler. Onlarla git. Bütün olarak git. Bugün mevcut olan her şeydir. Şimdi senin var olduğun, her zaman var olacağın yegane zamandır. Yaşamak istersen ya şimdi olacaktır ya da asla olmayacaktır. Neyi reddedersen et, onu başka bir yere koymak zorunda kalacaksın. Onu başka birisinin üzerine yansıtacaksın. Reddedilen kısım bir yansımaya dönüşecektir. İlişki kuracaksın ama muhtaç olmayacaksın. Seveceksin ama sevgin bir ihtiyaç olmayacak. Seveceksin ama sahip çıkmayacaksın. Seveceksin ama kıskanmayacaksın. Ve sevgi, içinde kıskançlık olmadığı, sahip çıkma olmadığı zaman sevgidir. Gerçek aşkta bölünme olmaz. Sevenler birbirinin içine erir. Sadece egoistçe aşkta büyük bir bölünme vardır. Seven ve sevilen ayrılır. Gerçek aşkta ilişki yoktur. Çünkü ilişki kurulacak iki insan yoktur. Gerçek aşkta sadece sevgi olur. Bir çiçek açma, güzel bir koku, bir erime, bir birleşme yaşanır. Varlığına bütünüyle sahip çıkmalısın. İyisiyle, kötüsüyle her yönünü kabullenmelisin kendinin. Herhangi bir şeyden kurtulmak söz konusu değil. Kimse asla hiçbir şeyden kurtulmuyor. Kişi sadece yavaş yavaş her şeyi kabullenmeyi öğreniyor.
Neşe, bedenin senfonisi anlamına gelir. Başka bir şey değil. Bedenin musiki bir ritim tutturması demektir. Hepsi bu. Neşe, zevk değildir. Zevki başka şeylerden alırsın. Neşe, sadece kendin olmaktır. Capcanlı, hayat dolu, zinde. Bedenin içinde ve çevresinde çalan belli belirsiz bir müzik, bir senfoni. Neşe budur işte. Zihin tıpkı kalabalık gibidir. Düşünceler bireylerdir. Ve düşünceler sürekli orada oldukları için sürecin maddi olduğunu düşünüyorsun. Her bir düşünceyi bırak ve en sonunda hiçbir şey kalmaz. Zihin diye bir şey yoktur. Sadece düşünce vardır. Düz yazı şeklinde düşünen zihni bırak. Şiirle düşünen bir başka zihin türünü uyandır. Hece uzmanlığını bir kenara koy. Yaşam tarzın şarkılar olsun. Zihninden sezgiye geç. Kafadan kalbe. Çünkü kalp gizemlere daha yakındır. Şiir yazmaya gerek yok. Şiir sensin. Sevgin senin müziğindir. Sevgilinle birlikte çarpan kalbin senin dansındır. Hayat böyledir işte. Ona hazırlanamazsın. Onun için hazır olamazsın. Güzelliği, mucizesi de budur. Seni hep hazırlıksız yakalar, hep sürpriz yapar. Gözlerin varsa her anın bir sürpriz olduğunu ve önceden hazırlanmış hiçbir cevabın işe yaramayacağını görürsün. Zeki bir insan risk alır. O, alttan alacağını ölmeye razıdır. Elbette gereksiz şeyler için kavga etmeyecektir. O, öze ilişkin olmayan şeyler için kavga etmeyecektir. Ancak esas şeyler söz konusu olduğunda boyun eğmeyecektir.
Yaşam kısa değil, sonsuzdur. Varoluşun acele içinde olduğunu gördün mü hiç? Mevsimler zamanında gelir. Çiçekler zamanında açar. Ağaçlar hayat kısa diye hızla büyümek için koşuşturmazlar. Tüm varoluş yaşamın sonsuzluğunun farkında gibi görünür.